Yatıyor musun?
Evet Engincan, yatıyorum.
Aa, bir saniye, telefonum çalıyor, hemen bakıp geliyorum. Allah'ım yarabbim, Engin arıyor. Efendim Engin. Canım ailem, şu an Darkcurse ailesi. Videoyu benim kanalımızı öptüğünü açmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenmeniz ve kanalımızı öptüğünü açmanız benim için gerçekten çok önemli. Hadi bakalım arkadaşlar. Çocuğumun başı belada. Gelirim oğlum, bekle hemen bekle.
Burada garip bir durum oluyor. Lütfen evin önüne gelebilir misin?
Bir, bir, bir saniye, evin önündeyim zaten. Bir, bir, bir bakıyorum bir saniye. Ee, geldim. Aa, sen burada değilsin.
Babacığım karşıya gittik biz kardeşlerimle birlikte. Lütfen yardıma ihtiyacım var.
Bir, bir saniye Engin, ne yardıma ihtiyacım var Allah Allah.
Babacığım kapatmam lazım. Hey gel bakalım buraya. Gel buraya bir şey seni.
Allah'ım yarabbim, ne oluyor? Engin orada mısın? Olamaz Darkcurse sayısı. Arkadaşlar çocuğun başı büyük bir belada Darkcurse sayısı. Ne yapacağım ben şimdi? Şöyle bir bakalım bakalım arkadaşlar. Ne oluyor lan o evin önünde? Ah Engin oradasın. Bir, bir, bir saniye. Bütün kızlar orada. Ne oluyor arkadaşlar orada ya? Allah'ım yarabbim. Engin gördüm seni, gördüm, merak etme. Birazdan geleceğim. Dayan, tamam mı? Allah'ım yarabbim ya. Şu çocuğun yeşili olaya bakın arkadaşlar. Kızlar daha demin arkadaşlar telefonu duyduğum kadarıyla Engin arkadaşlar galiba aşık olmuş olabilirler Darkcurse sayısı. Gerçekten çok garip bir durum. Ne yapmam lazım ki? Allah'ım yarabbim ya. Onları evinin önünden uzaklaştırmayı denesem olmayacağını düşünüyorum tabii ki de ya. Abbas'a haber vermem lazım ama ondan önce şunu denemem lazım arkadaşlar. Bir saniye ya. <laughs> Hey kızlar, bakar mısınız buraya?
Aha Engincan geldi. Babası değil misin sen onun? Aa Engincan merhaba, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen kardeşinle birlikte mi geldin?
Evet Engincan, ikiz kardeşim.
Allah'ım yarabbim, dedi senin ikiz kardeşin vardı bir de ya. Uf arkadaşlar. E, kızlar siz burada ne yapıyorsunuz?
Engincan biz buraya Engin için gelmiştik.
Engin için mi geldiniz? Ne yapacaksınız siz Engin'i?
Engincan o çok tatlı bir çocuk. Onunla bizim sevgili olmasını isteriz. Biz ona bakacağız Engincan, annesi olabiliriz onun.
Hayır, çocuğun bir kere veremem, tamam mı? Buraya yanlışlıkla gelmiş o. Onun çabuk işini bırakıyorsunuz. Dağılın lan buradan çabuk.
Hayır Engincan, seni dağılamayız buradan, tamam mı? Çabuk git bakalım. Şimdi buradan git.
Ah, Allah'ım yarabbim. E, tamam ben gitsem aslında iyi olabilir gerçekten de. Her neyse ya. Arkadaşlar vallahi bile en, yani kötü bir söz söyleyeceğim falan zannettim ya. Gitmit diyor ya, manyak mı nedir arkadaşlar? Benim çocuğumdan falan mı ayırmaya çalışıyorlar? Abbas verelim bakalım arkadaşlar şöyle ya. Hadi Abbas aç şu telefonu be. Umarım uyumamışsındır kardeşim. Umarım açarsın telefonumu. Açmazsa var ya arkadaşlar, onu kafesle bir şey daha ayıracağım. Evet. <laughs> Neyse arkadaşlar şöyle bir gidelim bakalım. Hadi bakalım Abbas aç şu telefonu kardeşim. İnşallah açar, İnşallah açar.
Benim kardeşim ne oldu?
Abbas neredesin?
Kardeşim evimdeyim.
E, Abbas evindeysen çabuk benim eve giriyorsun şu anda.
Neden geliyorum Allah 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 ya? <laughs> Nereye gelecekmişim ki?
Kardeşim çünkü yardıma ihtiyacım var. Sana işim düşünüyorum evet yani birazcık.
Kardeşim vallahi billahi ya. Hep işin düştü arası. Eee olay ne?
Kardeşim kızlar galiba benim oğlumun evinin önüne gelmiş.
Nasıl oğlum, senin de oğlun zaten seninle birlikte aynı evde değil mi?
Hayır kardeşim değil işte ya. Gitmişler birazcık yaramazlık etmişler kardeşim. Diğer eve gitmişler. Onları oradan çıkardım. Kızlar kapının önünde duruyor. Ben ne yapacağım kardeşim?
Kardeşim bilmiyorum vallahi da yani bilmek de istemiyorum, kusura bakma. Telefonu kapatsam iyi olabilir.
Abbas dur, kapatma kardeşim, kapatma sakın.
Hayır kardeşim, bay bay.
Aa, Abbas niye kapatıyorsun telefonu? Aa, senden intikam alacağım Abbas, merak etme. Benim işimi falan yardım etmiyorsun yani. Ah, Allah'ım yarabbim ya. Abbas hiçbir zaman da yardım etmezsin diye mi sen? İşe yaramazsın kardeşim sen. İşe yaramazsın. Olamaz ya. Beni gerçekten olduğumdan çok sinirlendirdi yani. E ben ne yapacağım şimdi? Çocuklarımı nasıl çıkartacağım evde ya? Olamaz arkadaşlar. Bir plan yapmam lazım. Çocuğuma arkadaşlar mesaj atmam lazım. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle şurada mesajımı yollayayım. Tamam oğlum sakın oradan çıkma. Olabildiğince orada süre geçirmeye çalış. Tamam tamam. Hop. Mesaj gönderildi arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi ne yapmam lazım? Ormanın arkadaşlar şu tarafına geçmem lazım. Ağaçların arkasından dolanıp eve girip arkadaşlar çocuklarımı oradan çıkartmam lazım. Kızlar hala o evde bilecekler ve buraya gelemeyecekler. Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Geç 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 geç. Aa, hadi. Tamamdır. İşte bu. Beni burada göreceklerini düşünmüyorum arkadaşlar. Ama burada da arkadaşlar ölümün yani yolumu bulmakta çok sıkıntı çekeceğim de. Neyse. Çünkü yani bulacağım biliyorum yani. Bulacağım arkadaşlar. Söz veriyorum Darkcurse'a. Çocuklarımı evden çıkartacağım arkadaşlar. Ne, ne, ağaca nasıl çıkacağım ben şimdi buradan? Tabii arkadaşlar. Hop buradan çıkacağız tamam. Buradan da şöyle tırmandık tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Allah tamamdır. Hadi şöyle şurada kapıyı açalım. Oğlum buraya doğru gel.
Babacığım geldin, beni kurtardın.
Evet Engin seni kurtardım. Gel benimle birlikte.
Tamam babacığım, geliyorum. Çok korkuyorum. Beni buradan kaçıramazlar değil mi?
Hayır merak etme, kaçıramazlar, merak etme. Sen gel benimle birlikte buraya. Sakın mı sakın bak onların yanına falan gitmiyorsun tamam mı? Onlar görürsen bir yerde falan. Mesela gündüz falan da gelebilirler. Şöyle kapıyı kapattık arkadaşlar, kapatsın. Tamamdır, üstüne koyabiliriz ki. Önüne bir şey koyabilir miyiz arkadaşlar? Şöyle şu dolabı koymayı deneyeceğim ama geç bakalım sen oğlum şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Buradan girmeleri imkansız olacak. Gel bakalım canım oğlum benim. Çok korkmuşsun belli ki.
Evet babacığım, gerçekten çok korktum. Manyak bir de değil bunlar ya. Allah'ım yarabbim. Neden bana musallat oldular? Ben, ben babacığım onu istemiyorum hayatımda.
Tamam çocuğum merak etme merak etme, Allah Allah. Seni kurtaracağım ben şimdi. Arka kapıdan çıkartacağım.
Gerçekten baba.
Evet gerçekten de kardeşler aşağıda mı? Büyük e, Dila orada mısınız?
Evet babacığım buradayız. Evet baba buradayız, ne oldu?
Tamamdır çocuklar. Gelin bakalım hazırlanın gidiyoruz.
Tamamdır baba, hazırlanırız. Hazırlanırız babacığım.
Allah'ım yarabbim ya. Sen eşyanı falan getirdin mi buraya? Almamız gereken bir şey var mı?
Yok babacığım, merak etme.
Hadi bakalım gel o zaman canım oğlum benim. Hep beraber gidiyoruz. Aslında ben sizi burada mı bıraksam ya?
Hayır. Hayır baba lütfen. Hayır babacığım.
O zaman siz de beni bir daha dinleyeceksiniz tamam mı? He? Sözümden çıkacak mısınız?
Çıkmayacağız babacığım. Evet babacığım, çıkmayacağız, söz veriyoruz. Aynen öyle babacığım, çıkmayacağız.
Hadi bakalım çocuklar gelin o zaman benimle birlikte. Şöyle kapıyı açalım bakalım arkadaşlar.
Yüzünden oldu bunlar kardeşim, tamam mı? Senin yüzünden. <laughs> Hayır, sizin yüzünüz oldu bir kere. Hayır, o da yüzünden oldu.
Ya sussanıza birazcık, sessiz olsanız çocuklar. Duymuyor musunuz? Bakın hala kızlar orada. Yakalar sizi var ya. Hepinizi var ya arkadaşlar. Kaçırırlar vallahi billahi.
Babacığım lütfen götürürsün değil mi bizi eve?
Merak etmeyin. Eğer sizin yakalarsa zengin, onlar sizi öperler vallahi billahi. Sen çok tatlı bir çocuksun vallahi billahi ya. <laughs> Neyse gel bakalım canım oğlum benim. Hep beraber gelin benimle birlikte. Sırayla gelin tamam mı? Adım sırasını yani.
Tamam babacığım. Tamam değil baba. Tamam be babacığım da beni bir bıraksan.
E tamam bırakayım ya vallahi billahi. Şöyle bakalım arkadaşlar. Tamamdır. Geçin bakalım, geçin geçin geçin. Çabuk içeriye gelin gelin gelin.
Geldik baba. Geldik babacığım. Geldik baba.
Hadi bakalım şöyle kapıyı kapatalım arkadaşlar. Tamamdır çocuklar. Kapının önüne koymamız gereken bir şey var mı? Yok. Üstüne şöyle bir kilitleyelim. Hadi. Ah, tamamdır arkadaşlar. Buraya artık hiçbir zaman gelemeyecekler. Siz gelin bakalım böyle içeriye. Siz ben şöyle koymam lazım buraya tamam mı? Burada kalacaksınız gece.
Neden burada kalıyoruz ya? Kalmak istemiyoruz burada. Evet baba, kalmak istemiyoruz. İstemiyoruz.
Tamam çocuklar merak etmeyin ya. Sadece bir gece. dört beş saat.
Babacığım sadece dört saat.
Tamam çocuğum merak etmeyin. Tamam merak etme. Allah'ım yarabbim ya.
Kapı çaldı darkcurse sayısı.
Engincan bir açar mısın acaba kapıyı?
E, e, kiminle görüşüyorum?
Engincan beni gördüğünü biliyorum oradan. Beni bekle, dalga geçmeyi bırak ve şu kapıyı lütfen bir an önce aç.
Tamam açarım kapıyı. Siz neyden bahsedeceksiniz ki? Allah'ım yarabbim. Olamaz darkcurse sayısı. Hepsi buraya gelmiş galiba ya. Siz burada ne arıyorsunuz ya Allah Allah? Neden buraya geldiniz?
Engincan buraya neden geldiğimizi çok iyi biliyorsun bak bir kere. Hiç yalan atmaya çalışma. O çocukların burada olduklarını biliyoruz. Aynen öyle, burada olduklarını biliyoruz. Onların kokularını alabiliyoruz. <laughs> Engincan bize çocukları verirsin.
Bakın ne çocuğu ya Allah ya. Manyak manyak konuşup durmayın. Bakın görmüyor musunuz? Benim pijamalarım var. Ben şimdi uyuyordum tam da ya. <laughs> Siz yanlış yere gelmişsiniz. Çocuklar karşı evde kalıyor. Karşı evde.
Öyle mi diyorlar ya gerçekten de? Evet Işık ya, doğru olabilir aslında. Ne demek lazım ama yalan da atıyor. Abi sen bence yalan atıyorsun.
Bak Işık kardeşim olabilirsin ama sana gerçekten çok kötü davranırım bak, tamam mı? Bir daha seninle birlikte konuşmam.
Engincan böyle bir şey yapamazsın abi, tamam mı?
E, yaparım da bal gibi yaparım evde. Allah'ım yarabbim ya. Gidin bak bir de burada durursanız, durmaya devam ederseniz şimdi polisi arayacağım.
Engincan böyle bir şey yaparsan kapını kırarız.
Ha öyle mi diyorsun? Allah Allah. Şimdi ben iyi bekle. Şimdi arkadaşlar şey yapmam lazım. Senin babasını arayıp arkadaşlar buraya çağırmam lazım. En son arkadaşlar onu da şey yapmıştım ya. Şey de kalmıştı. Onlar falan cehennem olayı falan olmuştu. Onları oradan çıkartmıştım yani. Her neyse. Arkadaşlar şöyle aramam lazım. Alo baba burada mısın?
Evet oğlum buradayım, ne oldu?
E, evin önüne gelebilir misin ya? Galiba emmi, yani girmeye çalışan birkaç tane grup bir kız var yani ya. Hemen yardım ihtiyacım var. <laughs> Sizinle birlikte evdeyiz.
Tamamdır oğlum, hemen geliyorum, merak etme.
Tamamdır. Çok hızlı gelirsen sevinirim baba ya. Birazcık durum kötü gibi, gibi gözüküyor ya. Çocuklar falan yani öpmek istiyor bu kızlar.
Tamamdır oğlum, hemen geliyorum, yoldayım, merak etme. Sen nasılsın, iyi misin şu anda?
İyiyim iyiyim merak etme. Şu anda e, kendimi koruyabilecek bir yerdeyim. Evet.
Tamamdır oğlum, hadi beni meşgul etme. Şu anda yani konuşmaya devam ettiği sürece yani gelmem daha da uzun sürecek.
Evet tamam tamam hemen kapattım arkadaşlar ya. Olamaz. Bakın çocuklar karşıda diyorum, karşıda. Allah'ım yarabbim ya. Sen, senin uyudun mu?
Hayır Engincan uyumadım.
Kalk kalk. Başım belada. Başım belada. Allah'ım yarabbim ya, ya, ya. Arkadaşlar vallahi billahi baban dileyecek gerçekten de. Oh şanslı ya. Vallahi billahi sen de var ya arkadaşlar. Şanslı arkadaşlar, gideceğim şimdi kıza vereceğim. Hayır böyle bir şey yapma. Yapma böyle bir şey yapma. Arkadaşlar şanslı gidip de onu versem ya. Yorumlar yazmayın darkcurse sayısı. Hepiniz yorumlara kalbacıyım arkadaşlar. Hadi bakalım darkcurse sayısı gerçekten de. Arkadaşlar gel bakalım şanslı sen benimle birlikte ya. Sen benimle birlikte gel. Sen benim şansımı getireceksin. Getireceğim. Şans getireceğim. Kalk kalk. <laughs> Arkadaşlar vallahi billahi kafayı yemiş papan ya. Nasıl papan vallahi billahi. Gel bakalım böyle elime. <laughs> Neyse kızlar beklemeye devam etmeyin bak. Bak polis çağırdım. Aha, göreceksiniz şimdi.
<laughs> Öyle de Engincan. Bekleyeceğiz biz burada, merak etme. Şimdi kapıyı da kıracağız.
Hayır öyle bir şey yapamazsınız bir kere. Allah'ım yarabbim ya. Şimdi çocukların yanına gitmem lazım arkadaşlar. Şöyle açalım bakalım kapıyı. Çocuklar iyi misiniz?
Babacığım çok korkuyoruz. Evet baba korkuyoruz, ne yapmamız lazım? Evet babacığım korkuyoruz.
Korkmayın çocuklar, merak etmeyin. Korktuğunuzu sakın ama sakın belli etmeyin, tamam mı? Merak etmeyin, burada güvendesiniz. Şimdi ben senin babasını çağırdım polis, biliyorsunuz değil mi?
Evet babacığım biliyoruz. Evet baba biliyoruz. Aynen baba biliyoruz. Tamamdır. Ne olacak peki?
Çocuklar o buraya geldiği sürece tam gelene kadar yani güvende olmamız lazım, anladınız mı? Birlik olmamız lazım. Dayanışmamız lazım. Allah'ım yarabbim arkadaşlar.
Olamaz Darkcurse ailesi. Şimdi ne oluyor? Ne oluyor? Geliyorlar mı?
Evet ya giriyorlar.
Olamaz Darkcurse ailesi, ne yapacağız?
Bilmiyorum vallahi billahi canım oğlum benim. Bilmiyorum. Olamaz arkadaşlar. Olamaz. Dur!
<laughs> Şimdi sana o kapıyı kıracağımızı söylemiş miydik Engincan?
E, tamam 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 biliyorum. Tamam çocuklar burada. Bakın onlara lütfen zarar vermeye çalışmayın, tamam mı? Lütfen. Bakın onlar yanımda şu anda. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Çocukları neden götürüyorsun? Ya dur bir Allah Allah ya. Bakın ne istiyorsunuz benden alın, tamam mı? Çocuklarımı ellemeyin.
Seni istemiyoruz Engincan. Çocuğunu istiyoruz biz asıl, tamam mı? O bizim seviyemiz olacak Engincan. O çok tatlı bir çocuk. Onu çok seviyoruz, anladın mı?
Hayır, böyle bir şey yapmanıza kesinlikle izin veremem. Ya benim burada ölümü çiğnersiniz ya da öyle gelersiniz. Anladınız mı?
O zaman Engincan bunun için hazırlıklı ol.
Yapma, yapma, yapma.